Van Gölü, yaklaşık iki yüz bin yıl önce Nemrut Dağı'nın patlaması sonucu oluştu. Lavların birikmesiyle oluşan doğal set, su akımını engelledi ve gölün oluşmasına sebep oldu. Van Gölü, çevresindeki dağlardan gelen akarsular ve yağışlarla beslenmektedir. Göl, sodalı ve tuzlu bir suya sahiptir. Bu nedenle içme suyu olarak kullanılamaz, ancak yüksek pH değeri ve zengin mineral içeriği ile cilt üzerinde etkileri bulunur. Biz bu etkileri anlatmaya başlarken siz de destek için kanala abone olabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'nde yüzen çocukların saçları sarı renge dönüyor. Peki bir gölde yüzünce saçlar neden renk değiştiriyor? Bunun oldukça basit bir cevabı var. Gölün sodalı suyunun etkisinden kaynaklanmaktadır. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hatice Uce Özkol, gölün sodalı suyunun cildin ölü tabakasını aldığını ve bu süreçte saçları açarak sararttığını belirtmiştir. Özellikle yağlı ciltlerin bu durumdan daha fazla etkilendiği gözlemlenmiştir. Gölün sodalı suyu, güneş ışınları ve yüksek rakımın bir araya gelmesiyle saçlarda açıcı bir etki yaratmaktadır. Çocukların da sık sık göle girmesi bu etkiyi daha belirgin hale getirmektedir. Sodalı su ve güneş ışığının bu kombinasyonu çocukların saçlarının sık sık gölde yüzmeleri sonucu sararmasına neden oluyor. Sodalı suyun açıcı etkisi güneşle birleşince saç renginde belirgin bir açılma meydana geliyor. Bu durum özellikle doğal olarak açık renkli veya kumral saçlı çocuklarda daha belirgin hale geliyor. Bu olay, saçları doğal olarak koyu renkli olan çocukların saçlarının yaz boyunca Van Gölü'nde yüzdükten sonra sararmasına neden olmaktadır. Gölün kimyasal yapısı ve çevresel faktörler bu değişimin ana sebepleridir. Van Gölü, doğal güzellikleri ve tarihi yapıları ile turistler için ilgi çekici bir yerdir. Göl çevresindeki Akdamar Adası ve burada bulunan tarihi Akdamar Kilisesi önemli turistik alanlardandır. Ayrıca gölün etrafında yapılan su sporları ve doğa yürüyüşleri de turistler için cazip aktiviteler arasındadır. Gölün çevresi tarım ve balıkçılık için kullanılır. Ayrıca gölde bulunan inci kefali balığı hem ekonomik hem de kültürel açıdan önemlidir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bekliyoruz. Bu ve benzeri içeriklerin daha çok gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.